Evet, bir kampanya ile birlikte siz isteyin biz döneriz diyor yurt dışındaki gençler Kılıçdaroğlu'nun o çağrısına. Peki yurt dışında nasıl okunuyor bu süreç? Özellikle Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kılıçdaroğlu'yla ilgili nasıl analizler var? Şimdi bunlara bakmaya da devam edeceğiz değerli izleyenler. 14 Mayıs seçimlerine ilişkin birbiri ardına analizlerin geldiği dünya basını bu sefer mikrofonunu Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'na uzattı. Kılıçdaroğlu 14 Mayıs sürecini İngiltere'nin önde gelen gazetelerinden The Guardian ve Alman ARD'ye anlattı.
Türkiye'de seçmenin sandık başına gitmesine bir haftadan az bir süre kala dünya basınının Türkiye izlenimleri de devam ediyor. Birbiri ardına analizler yayınlayan dünya basını bu kez Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'na mikrofon uzattı. Almanya'nın önde gelen yayın kuruluşlarından ARD'ye konuşan Kılıçdaroğlu, 20 yıldır iktidarda olan AKP'nin ülke demokrasisine kan kaybettirdiğini ifade etti.
Altılı İttifakımız bunu yeniden inşa etmek, demokrasiyi yeniden kurmak için bir araya geldi. Bizi bir araya getiren demokrasi özlemidir. Bu ülkenin demokrasiye ihtiyacı var. Türkiye demokrasi olmadığı ve tüm gücün tek bir kişide toplanması nedeniyle canlılığından çok şey kaybetti.
Avrupa Birliği'nin tüm demokratik standartlarını tam olarak uygulayacaklarını ifade eden Kılıçdaroğlu, düşüncelerinden dolayı cezaevlerinde yatan kişilerin de özgürlüklerine kavuşacağını söyledi. Kılıçdaroğlu, eğer bu Avrupa kararı uygulansaydı zaten hepsi özgür olacaktı dedi ve ekledi. 21. yüzyıl Türkiye'sinde hiç kimse fikrini ifade ettiği için hapse atılmamalı. İfade özgürlüğünün hapisle cezalandırıldığı bir Türkiye'yi kategorik olarak reddediyoruz. Kılıçdaroğlu İngiltere merkezli The Guardian'a da konuştu. Bu seçimler uygun koşullarda yapılmıyor ama her şeye rağmen kazanacağız diyen Cumhurbaşkanı adayı ortodoks ekonomi politikaları ve parlamenter demokrasiye dönüş vurgusu da yaptı. Haberde şu ifadeler kullanıldı.
CHP lideri olarak birkaç seçim kaybetmiş olmasına rağmen yaygınlaşan enflasyon ve derinleşen yaşam maliyeti krizi nedeniyle popülaritesi azalan Erdoğan'ı koltuğundan indirmek için muhalefetin bir nesilde en güçlü şansı haline geldi.
Kılıçdaroğlu'nun anketlerde Erdoğan'ın az bir farkla önünde olduğu belirtilen haberde, Türkiye'nin Alevi dini azınlığının bir üyesi olan Kılıçdaroğlu'nun adaylığı sınırları aşıyor. Cumhurbaşkanlığı adaylığına 10 yıllar süren yükselişi, 2016 darbe girişiminin ardından tutuklanmaları protesto etmek için 2017'de Ankara'dan İstanbul'a 450 kilometrelik bir yürüyüşle canlandı denildi.